Kurbağa Prens. Bir zamanlar yedi güzel kızı olan bir kral varmış. Bu kızların en güzeli en küçük olanıymış. Güzel günlerde sarayın yakınındaki serin gölün kıyısında altın topuyla oynamaya bayılırmış. Bir gün kız topunu havaya atmış ve beklenmedik bir şey olmuş. Top göle düşmüş. "Topum gitti" diye ağlamaya başlamış kız.
Ben senin topunu getiririm.
Demiş gölün kıyısındaki küçük bir kurbağa.
Ama benimle arkadaş olacağına, yemeğini paylaşacağına ve geceleri yatağına alacağına söz verirsen.
Diye devam etmiş kurbağa. "Tamam" demiş kız. Ama kurbağa suya dalıp kızın topunu ona geri verir vermez koşarak saraya dönmüş. Akşam olunca kral ve ailesi sofraya oturmuşlar. Tam yemeğe başlamak üzereyken kapıdan bir buraklama sesi gelmiş.
Kurak, kurak, kurak.
Küçük prenses duymazdan gelmeye çalışmış ama kral meraklanmış.
Kim o?
Diye sormuş. Prenses bunun üzerine kurbağaya verdiği sözü babasına anlatmış.
Söz sözdür kızım.
Demiş babası. Böylece prensesin nefret dolu bakışlarına rağmen kurbağaya sofrada yer verilmiş. Yemekten sonra kız tek başına yatağına yönelmiş. Kurbağa masadan
Ya ben ne olacağım?
Diye bıraklamış. Kral kızına "Verilen sözlerle ilgili söylediklerimi unutma kızım" demiş. Prenses kurbağayı yanına alıp odasına götürmüş ve bir köşeye bırakmış.
Yastığına gelmek isterim.
Demiş kurbağa. Prenses gözyaşları içinde kurbağayı yastığına bırakmış. Tam o anda kurbağa yakışıklı bir prense dönüşmüş. "Korkma, bir cadı beni kurbağa yapmıştı ve bu büyüyü ancak bir prenses bozabilirdi. Umarım arkadaş olabiliriz. Hem bak artık bir kurbağa değilim." Prens ve prenses çok geçmeden evlenmişler ve düğünlerinde tabii ki bazı yeşil dostlarını da davet etmeyi unutmamışlar.